Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda devam etmekte olan skin çekilişimiz vardır. Ee, StatTrak S G beş yüz elli üç havadan skinini size hediye ediyorum. Katılmak için şartlar: kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yoruma Instagram adresinizi yazmak. Ç-, not olarak çekiliş en az elli kişi olunca açıklanacaktır. Videoya devam ediyoruz. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Lyenix. Bugün C S G O yoldaş oynuyoruz. Shortdust map'indeyiz. İyi seyirler. I'm coming, wait. Helal, bizim adam çok güzel vurdu. Da benim mermim niye gitmedi acaba? Arkadaşlar devam etmekte olan bir çekilişimiz var. Katılmayı unutmayın. Ee, ne oldu? Ping girdi. Ee, bin...
Incendiary.
İndi tamam. Da rush'ımı yapamayacağım şimdi. Niye bu kadar ping var anlamadım. Ne yapıyorsun acaba böyle? Helal. Bizim adam da güzel. A K mi onun? Evet, Deagle almış. Ee, bir dakikanızı ayırıp arkadaşlar videoyu durdurup videoyu beğenip kanala abone olursanız mutlu olurum. Türk mü bizim adam?
Incendiary out.
Değildir bu.
Throwing flashbang.
Geçemedim. Ağlayın. Çok güzel bir kill daha aldık. Üf, meka endüstrisi varmış adam. Adamın parası var böyle. E, ileride bizde de kasa açılım videoları geliyor en yakın zamanda. Bir hafta iki hafta içerisinde gelebilir. Ama ayıp. Ben silah çekemedim ki. Orada sisi kullanabilseydim çok güzel olurdu da adama çarptı. Biraz da bende de var. Adamla sekeceğini düşünmeliydim. Neyse devam edelim. Adama droplayabilirdim ama şimdi item aldı, almak istemiyorum. Bak yine blokluyor.
O ne? Helal olsun, ne diyeyim. Ama ping niye böyle oluyor ya arkadaşlar? Normalde böyle değil. Nedense böyle. Neyse ki çok şey olmadı ama. İzleyin şimdi.
Let's go.
Hmm, chatte güzel şeyler var.
Fire. Flashbang.
Mermi bitti ya. Mermi bitmesi almıştım, biliyor musunuz? Vallahi onu da alırdım. Ben X M istiyorum. Ama uzak mesafe geleceklerinden çok şüpheliyim şu an. S S G'yi oynamam normalde ama hadi bakalım S S G. Ay, dışarıdan geleceklerinden çok şüpheliyim.
Throwing a grenade.
Arkadan gel. Easy. Tamam, güzel. Ee, arkadaşlar videoları nedense şu an şeyler falan düştü baya.
Let's go, let's go.
Ee, düzeltmeye çalışacağım ama neden olduğunu anlamadım. Kapak fotoğraflarım
Throwing flashbang. Fire in the hole.
güzel. Nice. Ee, güzel, ilk eli çok güzel bitirdik, altı iki. Bu video kısa sürecek gibi o yüzden. Ee, bakalım, gayet güzel bir maç sürüyor. Arkadaşlar videoda beğenmediğiniz şeyleri yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ee, çekiliş yapıyorum. Ya büyük bir çekiliş olmasa da yapabiliyorum yani.
Let's go, let's go.
Ama katılım olmadığı için çekilişe katılıyor. elli kişi demiyorum ben, on kişi olsa yine haklısınız. Ama on kişi de yok. Abi ben iki kişi katılmış arkadaşların ismini şimdi hatırlamıyorum. Bunlara buradan çok teşekkürler. yüz abone olayım. Kasa açılımları aka aka gelecek zaten de. Niye ben P iki yüz elli aldım onu düşünüyorum şu an. Hayatı sorguluyorum.
M P dokuz almış yani. Keşke almasaydım bak, böyle boşuna verdik, şu an sekiz yapmış olabilirim. M P dokuz alsaydım, M P dokuz diyorum bak Mekon'a. Kesin topladık. Şimdi ee, şimdi alırız. Bu arada şu morun profil fotoğrafı gayet mantıklı.
We will make them cry.
Ama köpeğin yüzü de olabilir bak, çok benziyor.
Flashbang.
Behind you.
I am planting the bomb.
Pink var. Ay anasının şeyi. Fark etti orada olduğunu da. Yapacak bir şey yok. Alacağız bu maçı, zorlamaz da. Çok saçma öyle. Orada pink girmeseydi keşke bombayı kurarken. Bak bana bombayı söylüyor bu adam. Alırım Mekon'la adam göremiyorum ki, adam beni tarıyor. Niye kör oldum ben orada? Neyse, ada ben de körmüş. Gördü. Ne? Al A K varsa ki A vardır. Niye bana elektrik veriyorsun? Uyanırım diyedir belki de. İyi niyetle düşünmek lazım her zaman, kötü olmuyor lazım. A K aldım.
They shall regret this day.
Arkadaşlar videoyu erkenden çekiyorum şöyle. Öö. This shotgun. Okay, you take my gun. Side side. Böyle olsun.
Victory awaits.
Nice. Nice. Ee, evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.